Güzel bir set süreci geçirdim. Barış'la, aynen Barış'ın da dediği gibi yani e, çok su gibi aktı aslında. Müthiş, başından beri hiç zorlanmadan bir uyum vardı. Ee, sürekli işte Mehmet Adı bizim Barış'la yani sahneye çektikten sonra böyle kulağımız hemen Mehmet Ada'ya gidiyor böyle. Sesi nasıl çıkacak? Beğendim beğenmedim hemen oradan anlıyordum. Artık bir süre sonra gerçekten e, anlama, birbirimizi anlamak için kelimelere ihtiyaç duymadığımız bir noktaya geldik. Güzel bir set süreci geçirdim. Barış'la, aynen Barış'ın da dediği gibi yani e, çok su gibi aktı aslında. Müthiş, başından beri hiç zorlanmadan bir uyum vardı. Ee, sürekli işte Mehmet Adı bizim Barış'la yani sahneye çektikten sonra böyle kulağımız hemen Mehmet Ada'ya gidiyor böyle. Sesi nasıl çıkacak? Beğendim beğenmedim hemen oradan anlıyordum. Artık bir süre sonra gerçekten e, anlama, birbirimizi anlamak için kelimelere ihtiyaç duymadığımız bir noktaya geldik çok kısa zamanda.